Saab'ı satın alan General Motors, Opel aracılığıyla uzun zamandır Avrupa'da yüksek kâr marjlı lüks modeller üretmeye çalışıyordu. Ancak bin dokuz yüz seksenlerin sonuna doğru prestijli Alman markaları ile rekabet edebilmek için Saab gibi bir şirkete ihtiyacı olduğunu fark etti. Saab ise General Motors'un geniş Amerika pazarındaki bayi ağının kendilerine yararlı olacağını umuyordu. İlk projelerinde aralarını ilk bozan konu General Motors'un Saab'dan yeni bir otomobil üretmek yerine Vectra'yı küçük değişikliklerle markalayarak satmasını istemek oldu. Saab'ın itirazı ile orta yol bulundu. İşbirliğinin ilk meyvesi bin dokuz yüz doksan dörtte güncellenen Saab dokuz yüz. Az miktarda yeniden tasarlanmış bir Opel Vectra olması gerekiyordu. Ancak aracın yalnızca üçte biri Opel'di, diğer üçte ikisi ise Saab'ın yetenekleriyle geliştirilmişti. Bu durum maliyetlerin artmasına yol açmasına rağmen ortaya çıkan araba oldukça başarılı oldu. bin dokuz yüz doksan beşe gelindiğinde Saab yıllar sonra ilk kez kar elde etmeye başlamıştı ve bin dokuz yüz doksan yedide üç milyon otomobil üretmişti. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Fiat ile yarattıkları dokuz binin yerine dokuz tire beşi tanıttılar. Bu General Motors'un lüks otomobil pazarına ilk büyük hamlesi olacak ve havalandırmalı koltuklar sunan ilk otomobildi. Saab dokuz yüzdeki gibi Opel Vectra platformunu kullanıyordu. Ancak bin dokuz yüz altmışların sonundan kalma Triumph V dört motoruna güvenmek yerine Saab, General Motors'un geniş motor yelpazesine erişebildi. Yeni dokuz tire beşi tamamlamak için Saab dokuz yüz güncellenecek ve dokuz tire üç olarak yeniden adlandırılacaktı. Ancak Saab mevcut müşterilerin istediği tuhaflıklardan bazılarını kaybetmişti ve yeni müşteriler B M W, Audi ve Mercedes'i daha ilgi çekici lüks otomobiller olarak görüyorlardı. General Motors yelpazeyi tamamlamak için iki bin beşte iki yeni otomobil piyasaya sürdü. Yeniden markalanmış bir Subaru Impreza olan dokuz tire iki X ve yeniden hafifçe işlenmiş olan bir Chevy Trailblazer olan dokuz tire yedi X. Ancak dokuz tire yedi X'in ilk sorunu tüketicilerin bu arabanın B M W X beş ile rekabet edebilecek üst düzey bir lüks S U V olmamasını düşünmesiydi. Bununla birlikte dokuz tire iki X de Subaru Impreza'dan farklı olmadığı için tüketiciler Saab yerine Subaru Impreza'yı almayı tercih ettiler. Her şey General Motors'un iflas başvurusunda bulunduğu iki bin sekiz yılında doruk noktasına ulaştı. Hükümet General Motors'u kurtarmak için harekete geçmişti ve tabii ki bu da şirketin fazla karlı olmayan bazı bölümlerinin kapatılmasını gerektirdi. Hummer, Saturn, Pontiac ve Saab bu karlı olmayan bölümlerdi. General Motors'un birkaç otomobil şirketiyle görüştüğü söyleniyordu. Ancak sonunda Çinli otomobil üreticisi B A I C tarafından desteklenecek olan İsveçli Koenigsegg'e karar verildi. Ancak gecikmeler ve finansmanla ilgili sorunlar nedeniyle Koenigsegg geri çekildi. General Motors, Saab'ın Ocak iki bin ona kadar satın alınmaması durumunda şirketi kapatacağını duyurdu. General Motors son anda Hollandalı bir spor otomobil üreticisi olan Spyker'ın teklifini kabul etti. Yeni çıkacak olan dokuz tire dört X anlaşmanın parçası olarak General Motors'un Meksika'daki fabrikasından tedarik edilecekti.
Bu araba sadece sekiz ayda sekiz yüz on dört adet üretildi ve sonlandırıldı. Spyker, Mart iki bin on birde Cenevre Otomobil Fuarı'nda Phoenix adlı yeni bir Saab Grand Touring konsepti sergiledi. Bu bir spor arabaydı. Amaçları Çin pazarına yeniden girebilmekti. Ancak Spyker dokuz tire dört X ile satış hedeflerine ulaşamamıştı. Bu durum Spyker'ı mali sorunlar ile karşı karşıya bıraktı ve Nisan iki bin on birde tedarikçiler ödenmemiş faturalar nedeniyle parça teslimatını durdurdu. Hazirana gelindiğinde Saab işçileri maaş alamıyorlardı. iki bin on bir yılı sonunda şirket iflas başvurusunda bulundu. Saab'ın varlıkları bir kez daha bu sefer Çinli şirketlerden oluşan bir konsorsiyum olan National Electric Vehicle Sweden ya da N E V S'e satıldı. Planları elektrikli dokuz tire üçler üretmekti ve konsept otomobil Phoenix dokuz tire üçlerin yerini alacaktı. Tam olarak bu noktada Saab isminin kullanımı sorunu ortaya çıktı. Saab Otomotiv artık mevcut olmamasına rağmen savunma sanayinde faaliyet gösteren Saab adında dev bir şirket daha vardı ve Saab adının sahibi bu şirketti. N E V S'in Çin pazarında bunu kötüye kullanacaklarını düşündükleri için Griffin logosunu kullanımını engellediler. N E V S dokuz tire üç modelinden General Motors'a ait bütün parçaları çıkarttı ve Eylül iki bin on üçte üretimi yeniden başlattı. Ancak üretim tekrar sona erdi ve N E V S iki bin on dörtte iflas başvurusunda bulundu. Tüm bu mali belirsizliklerle birlikte Saab, Saab isminin gelecekte kullanılmasını reddetti. N E V S yeniden yapılandırıldı ve iki bin on dokuzda Çin'de elektrikli dokuz tire üçler üretip satıyordu. N E V S şu anda iflas etmemiş olmasına rağmen, e, bir şirket olarak komaya girmiş durumda ve durumu belirsiz. Saab İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkelerini tekrar hareket ettirme duygusundan doğdu ve Saab'ın bir uçak şirketi olarak gücüne layık bir araba üretti. Tutkuyla tuhaf arabalarını seven sadık bir hayran kitlesi oluştu. Saab vizyonuyla üretim yapan araba firmalarını tekrar görebilmek dileğiyle.